Evet dostlarım, herkese güzel bir Hamburg gününden selamlar. Bugün farklı bir bölgedeyiz ve gerçekten bu sokakları çok beğendiğim için özellikle bugünkü videomu bu bölgeden çekmek istedim. Şehrin böyle nehir bölgesine çok yakın bir yerdeyiz. Blankenese, daha önce de videosunu yapmıştım. Almanya'da zenginlerin yaşadığı bir muhittir. Oraya çok yakın bir noktadayız. Bu bölgeler zaten genel olarak çok tatlı. Ben de istedim ki buradan sizinle hem sokak göstereyim hem de bugünkü videomu bu sefer sokaklardan gerçekleştireyim. Şöyle sokağı da göstereyim. Evler genellikle böyle büyük, bahçeli, kocaman villa tipi evler. Şöyle karşıya geçelim. Bölge daha iyi. Bugün sizlerle ehliyet konusunu konuşacağım. Söz vermiştim biliyorsunuz birkaç hafta önce. Sanırım 2 yıl oluyor ya da 2 yıla yakındır. Tam süresine bakmadım. Bakıp ekrana yazarım. En son ehliyet videosunu yayınlama tarihi. Üzerinden çok zaman geçti. Bu süre içerisinde suskun kaldım. Bazılarınız zaman zaman hatırlattınız, sordunuz. Abi ehliyet işini ne yaptınız? Süreçleri paylaşıyordun. 2 video paylaştın. Fakat sonrasında alıp almadığını bilmiyoruz. Ne yaptın diye. Evet, suskun kaldım ve bu bilinçli tercihti her şeyden de öte. Çünkü pek de hoş olmayan şeyler yaşadım. Yani istediğim bir süreç gerçekleşmedi. Zaten hayat biliyorsunuz her zaman başarıyla dolu da değil. Ben de birçok başarısızlık yaşadım bu süreçte. Ama ben başarısızlıktan ziyade işin şanssızlık tarafına daha çok odaklandığım için buradaki o makus talihi bir türlü değiştiremedik. Bakın ne kadar tatlı bir ev bu arada. Konuyu böyle böldüm ama göstermesem olmazdı. Böyle bir makus talihten bahsediyoruz. Gerçekten elimden gelen her şeyi yaptım bu süreçte. Yani uzun süren bir maratondan bahsediyorum. Çok çabaladım, çok didindim. Çevremdeki, yakınımdaki dostlarım zaten buna şahit oldular her aşamasıyla. Konuyu detaylıca bilenler zaten hak vereceklerdir. Ama işte yani bazen de olmuyor. Ne yapacaksın? Gerçekten olmuyor. Bakın dil kursunda böyle bir şey yaşamadım. Başka bir şeyde böyle bir şey yaşamadım. Yani Almanya'daki, şuradan gitmeyi düşünüyorum bu arada. Ya bakın işte dil kursu dediğim başka şeyler. Oralarda öyle problemler yaşamadım. Tamam mı? Tabii ki de zaman zaman geriye düştüğünüz anlar olmadı mı? Çok oldu. Bayağı oldu. Her aşamada oldu. Ama ehliyet konusunda onu hiçbir zaman pozitife çeviremedim. Çevirmek için de bütün gücümle saldırdığım anlar bile oldu. Ki bunu söylerken ben şunu söyleyeyim. Hani Türkiye'de ehliyet sahibi bir insandım. Türkiye'de aracım yoktu. Daha önce hiçbir otomobil geçmişim olmadı. Ama tabii ki aile arabası zaman zaman kullanıyorduk. İhtiyaç olması durumlarında birlikte tatile gidildiği zamanlarda ya da örnek veriyorum havaalanından birini alman gerektiğinde. Hani araçla ilk kez karşılaşmadım. Daha önce araç sürebiliyordum. Ama kendi şahsi aracım yoktu. Fakat şanssızlık. Hiç ehliyet sahibi olmayan bir insanın sürece başlayıp da başarısız olması çok normal. Kusura bakmayın, bir telefon geldi, acildi ve ben de bakmak zorunda kaldım. Şimdi ne anlatıyordum? Türkiye'de daha önce araçla tanışmış bir insanım. Öyle tamamıyla ilk kez ehliyet sürecini Almanya'da girmedim. Öyle de olabilirdi. Gün sonunda bu iş bu kadar zor olmamalı. Ben 2020'nin son ayında sürece başladım. Yani ilk böyle sürücü kursu bulup kaydolma işlemimi 2020'nin son ayında, Aralık ayında yaptım. Öyle hatırlıyorum, yanlış değilse tarih. Ve aslında baktığımızda Hamburg'a taşındığımız aynı yılda 2020 yazın taşınmıştık. Ve ondan sonra dedim ki ben ya bugüne kadar Münih'te yaşarken, öncesinde çünkü 3 sene Münih'te yaşamıştım, hiç Ehliyet işine merak salmadım. Hiç daha önce araba sürmek, araba satın alayım bu gibi şeyleri hiç düşünmedim. Bu arada <laughs> şöyle bir yoldan gidiyoruz. Enteresan bir yol. Ve düşünsenize yani öyle olunca da artık bir anda ehliyet o an için en önemli hadiselerden biri haline geldi. Güzel, tamam, harika. Ama 2020'nin sonunda başladığım süreç bu kadar da uzamaz yani. Türkiye'de bile insanlar bir iki kez ehliyet alamayabiliyorlar. Çok normal. Olabilir. O an heyecan yapar, gaza basamaz, arabayı stop eder vesaire. Bu arada burada stop etmeyince ehliyetten <laughs> kalmıyorsunuz ama Türkiye için bunun örneğini vermek isterim. Yani her şey olabilir değil mi? Sınav ortamı ya da işte ÖSS'ye çok iyi hazırlanırsın. Yıl boyunca dershanede full çekersin matematikte, fizikte, Türkçe'de neyse. Ama sınav günü gelir, beklentinden 20 puan aşağıda alırsın. Bu çok olası bir şey. Yani çok insancıl bir şey. Ama bununla dalga geçen insanlar var. Bakın o kadar çok sosyal medya zorbalığına denk geldim ki anlatamam size. 2 yıl boyunca adam ya da kadın, affedersiniz ama terbiyesiz, beni takip etmiyor ve 2 yıl boyunca inatla ne yaptın ehliyeti alamadın mı hala? Ne yaptın alamadın mı hala? Bakın hiç Serkan abi, Serkan nasılsın, iyi misin? Ya da işte bürokratik bir şeyle ilgili bir soru, herhangi bir şey. Yani normal insanlar soru soruyorlar. Yani soruyu şu yüzden söylüyorum. Bu kişi sadece 2 yıl boyunca ehliyetini ne yaptın alamadım, alamadım mı hala, alamadım mı hala? Ya sürekli böyle sosyal medya zorbalıklarına denk geldim. Ha, ehliyet alamazsın tabii, şu bu falan. Böyle bir sürü bir sürü böyle var ya. 10-20 kişi en az sadece 2 yıl boyunca tek attıkları mesaj buydu ve takip de etmiyordu bu insanlar. Ve profil fotoğrafları yoktu, isimleri yoktu. Ne gariptir. Ben bunların az çok kimler tarafından olabileceğini düşünüyorum. Bazılarının en azından. Çünkü bununla ilgili anlatacağım çok fazla şey var. İçim yanıyor. Çünkü bu 2 yıldan fazla sürede, yani 3 yıl diyebiliriz hatta, çok kötü şeyler yaşadım arkadaşlar. Gerçekten çok kötü şeyler yaşadım. Almanya'ya en yakın olduğum 2 kere an vardı. Bunlardan biri resmen sürüş hocası tarafından sabote edildi. Resmen almamam için elinden geleni yaptı ve başardı. Ve bu bir Türk. Bakın bu bir Türk. Bu bir Almanya'da Yunan falan değil yani, anlatabildim mi? Hani öyle olsa diyeceksiniz ki işte ırkçılık yaptı Türkiye. Fakat benim yaşadığım şeylerde Türk'ün Türkiye ırkçılığı var. Yani Türk'ün Türkiye faşizmi bence Alman'ın Türkiye faşizminden çok çok daha fena. Benim tespitim. İster katılın ister katılmayın. Aşağı yorumlarınızı yazın yani, siz belki farklı düşünüyor olabilirsiniz. Ama arkadaş başka şeylerde de bu Türklerden kazık yeme olayını gördüm. Tabii ki de her Türk aynı değil. Biz de sonuçta Türk'üz ve Türkiye vatandaşıyız, Türkiye'den geldik. Burada da çok fazla öyle arkadaşlarımız da var. Yani Türkleri medet ummak gibi de algılamayın. Bazıları da öyle algılıyor çünkü. İşte Türklerden medet umarsan böyle olur. Ama bana bu ehliyet situasyonunda kötü örnekler geldi. Şimdi bunu söylemezsem olmaz. Bunu söyleyince de burada doğanları ya da buradakileri kötülemiyorum. Ama arkadaş bana burada bunlar yaşatıldı. Bakın ben en son almaya ne denir ona? Emin olduğum, en başarılı olduğum anda ehliyet sınavının. Kaçıncı sınavda hatırlamıyorum çünkü birkaç kez girdim. 4 kez falan girdim herhalde. Hiçbirinde alamadım. Ve son aradan 2 yıl ara verdikten sonra, belki 2,5 yıl ara verdikten sonra bir arkadaşımın gazıyla Ki kendisi Türkiye'den, Ankara'dan gelme biri. Ve o dedi ki ben girdim, aldım tek seferde, çok zor geçti ama sana şu hocayı tavsiye ederim dedi. Onun gazıyla 2,5 yıl sonra yeniden aldım sazı elime ve dedim ki evet ben bu oyunu yeniden oynayacağım. Girdim, tek seferde kazandım. Onu da anlatacağım. Böyle dallandırmayalım ama önden onun da bilgisini vereyim. Ama ehliyeti en almaya yakın olduğum an neydi? Bilmem hatırlar mısınız? Seyahat Hikayeleri kanalımızda, yani diğer seyahat kanalımızda, seyahat videomuzda var zaten. Meksika'ya gitmiştik. Meksika'ya gitmeden tam emin değilim ama bir ya da iki gün öncesinde bana bir sınav verilmişti. Tarih tahminimce 2021 olsa gerek. Belki 2022. Tam emin olamadım. O an bana verilen sınavda ben son derece hazırdım. Hem işin teori kısmında hem pratik kısmında çok iyiydim. Bu arada teori sınavını geçtim. Bazı insanlar anlamıyor, işte onu başarısız olarak görüyorlar. Ben zaten teorik sınavı her seferinde geçtim. Öyle bir tökezleme durumu olmadı noktada. Çünkü zaten ortada olan sorular var. Çıkmış sorulara hazırlanıyorsun ve geçiyorsun. Azıcık da mantığın varsa araba kullanmaya, yollara, trafik güvenliğine hakimsen tahmin edip zaten bunları yapıyorsun ya da bildiklerini yapıyorsun. Onunla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım. Benimki daha çok pratikte. Yani gerçek arabanın içine oturup arkandaki bir Prüfer denilen, yani sınav denetmeni ve yanındaki senin hocanla, sürüş hocanla yapmış olduğun sınavdan bahsediyorum. Bu sınav 50 dakika sürüyor. Şimdi ben bunlarda bazılarında tabii çok erken de sınavı bitirdiğim anlar oldu ama sona böyle <laughs> bitişe doğru yakalandığım iki tane aşama da oldu. Bunlardan en baba olanını anlatıyorum size. Meksika'ya gitmeden bir ya da iki gün öncesiydi. Bu arada ilk kez böyle Amerika kıtasına gideceğim. Böyle müthiş heyecanlıyım. Bir yandan da böyle dua ediyorum, diyorum Allah'ım yani gerçekten şu sınavı geçeyim, kafa rahatlığıyla gideyim Meksika'ya. Yani o kadar rahat olmak istiyorum ki çünkü Meksika sahillerinde, Karayipler'de böyle kumlara uzanıp diyorum ki evet bitirdim sonunda ve ben bunu hak ettim. Bunu demek istiyorum içimden. Çünkü bunu yapmadan gidersem orada da keyif almayacağım. Dünyanın masrafını yapmışım. Bakın Türkiye'ye bilet almak falan gibi değil. Meksika dünyanın öbür ucu yani. Hem orası var. Yani hem de otel konaklaması falan var. Yaptığım bütün masraflar. Yani ciddi anlamda hem bir masraf hem de 15 gün kaldım orada. Yani az 2-3 gün falan kalmadım. Yani keyif almam gereken her türlü zemini hazırlamışım, tamam mı? Maddi manevi her türlü olanak hazırlanmış. Ama bir insan böyle bir tatile moral bozukluğuyla gider mi? Ya ben gerçekten çok kötü şeyler yaşadım. O sınavda bakın 50 dakikalık sınav, sıfır hata yaptım. Fakat belki 40 ya da işte 38. dakikada ya da 45. dakikada tam hatırlamıyorum ama son 10 dakika aşağı yukarı tek bir hatadan ötürü sınavda kaldım. Şaka yapmıyorum. Sadece tek bir hatadan. Büyük hata, küçük hata falan değil. Çünkü burada küçük hatalar da bazen sayılıyor, ignore edilebiliyor ya da en azından not tutuluyor. Ama günün sonunda her şey başarılıysa, trafik emniyeti çok suistimal edilmediyse yine ehliyet verilebiliyor. Ben onları bile yapmadım. Her şeyi dört dörtlük yaptım ve sadece bir tane önemli bir hatadan ötürü kaldım. Fakat daha da önemlisi ne biliyor musun?
Bu hatanın arkadaki Prüfer tarafından fark edilmediği gibi bir ayrıntı var. Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Şimdi Prüfer'in zaten kendi tableti var. Böyle elinde dosyası falan var. Ona senin yaptığın hareketlerle ilgili zaman zaman notlar oluyor. Bazen not almasa bile orayı okuyor öyle sürekli elinde tablete bakıyor. Bana denk gelen öyle biriydi. Çok da rahat bir insandı bu arada. Kaba şey bir insan değildi yani toleranslı bir insan olduğunu söyleyebilirim hatırladığım kadarıyla. Ama şöyle bir şey var. O tabletiyle oynuyordu böyle belki 10-15 dakikada, ben çünkü sürekli dikiz aynasından kesiyorum kendisini, tamam mı? Hiç yola bakmıyor, sağa bakmıyor ve ben zaten hata yapmamışım. O olsa zaten fark eder, çat diye söyler. Çünkü öyle şey değillerdir. Anında çat diye söylüyorlar, öyle bir durum yok. Fakat yanımdaki benim sürüş hocam diye geçen bir kız, burada doğmuş olan bir kadın ve genç bir kadın bu arada, yaş olarak benden 10 yaş küçük olabilir. Emin değilim ama benden bayağı küçük. Yaptığım hatayı şu şekilde temsil etti. Ben şimdi hata yaptım. Hata yaptığımı 2-3 saniye sonra anladım. Tam toparlamaya çalışıyorum derken kendisi direksiyona elini attı, böyle bir toparladı, sanki bir aracı vuracağım. Situasyon ne biliyor musunuz? Çevremde sağımda solumda arkamda da araç yok bu arada. Önlerde çok ileride varsa var ama yanında falan yok, arkamda da yok. Şimdi Almanya'da diyelim ki bir yol çalışması var. Orada normalde hani trafikte beyaz çizgiler vardır ya, kesik kesik ya da uzun kesik olmayan çizgilerden bahsediyorum. Orada bir yol çalışması varsa onun yerine altın sarısı renginde bir çizgi oluyor ve o çizgiyi takip ederek şeridi takip etmeye devam ediyorsunuz. Yani normalde beyaz çizgiler varken onların hükmü artık ortadan kalkıyor. Sizin dikkat etmeniz gereken çizgiler sarı çizgiler oluyor. Tamam mı? Fakat sarı çizgiler o anda ben sabah sınava girmiştim. Yani yanlış hatırlamıyorsam saat 8 falan olsa gerek. Sabahın körü. 7'de falan uyanmışım, evden çıkmışım. 8. Yanıma da gözlük, güneş gözlüğü falan almamışım, tamam mı? Ve o anda sarı çizgi çok da böyle güneşli bir gündü Hamburg'da. İstisnadır. Normalde böyle günler de çok olmaz ama işte bir bugün <laughs> bir de o gün belki güneşlidir. Geri kalan günler hep kapalıdır hava. Kapalı havada tabii ki o sarı çizgiler çok daha rahat ayırt ediliyor ama güneşli günde de ayırt edilmiyor mu? Ediliyor. Ama güneşte vurduğu için bir an idrak edemedim ama gerçekten bu 2 ya da 3 saniye, yani öyle çok uzun uzun bir olay değil. Ben de tabii ki fark etmedim. Tam fark ettiğim anda toparlarken yanındaki kadın, yani Türk sürüş hocam, ele direksiyonu atıp toparladı, böyle ne yapıyorsun sen falan gibi bir çıkışta bulundu. Arkadaki kafasını tabletten kaldırdı. Oo. Sınav bitti. Sınav bitti. Sınav bitti ve bu olay da tam otobana girmeden oldu. Çünkü Almanya'daki sınavlarda otobana girme bölümü de var. Yani otobana girmek zorundasınız. Birazcık da otobanda sürüyorsunuz. Çünkü otobanda hız yapmanız gerekiyor. Diğer araçlar hızlı. İşte şeridini takip etmek, doğru çıkıştan çıkmak, bunu yaparken güvenlik namına bir problem yaşamamak diğer araçlarla ilgili. Hani buna da dikkat ediyorlar.
Mecbur sınavı aslında o anda bitti fiili olarak. Ama bitirmediler çünkü otobanın dibindeyiz, girişindeyiz. Mecbur otobandan çıkacağız. 5-10 dakika sonra da TÜV dediğimiz buradaki sınav yapan ilgili kurumun yerine, garajına gireceğiz. Çıkacağımız çıkışta oraya bağlanıyor. Ki sınava da oradan başlamıştık ilk etapta. Şehir içinde sürdük sürdük 45 dakika falan. Sonra bu noktaya geldik. Şimdi anlattığım gibi bu bir hata mıydı? Tabii ki hata. Yani bunu şimdi şey yapmayacağım size. Hayır canım bu hata değil, hakkımı yediler falan demeyeceğim. Hata. Ama bu göz ardı edilebilir miydi? Evet. Yandaki de göz ardı edebilirdi. Anlatabildim mi size? Çünkü biliyor da senin o ana kadar 3 kez sınava girdiğini. Yandaki de bunu göz ardı edebilirdi. Yandaki etmiyorsa da arkadaki edebilirdi. Çünkü şeyi anlamaları lazım. Bu kişi ehliyete bir sürü para harcamış. Tamam mı? Öyle az buz bir paradan bahsetmiyoruz. Ciddi anlamda bir sürü para harcamış. Bir sürü zaman ayırmış. Motivasyon olarak böyle diplere doğru gidiyor ki diplere gittiğim anlar da oldu gerçekten. Yani verilebilirdi. Vermediler. İtiraz ettim. Yani ne olur dedim. Bakın bu tek bir hata. Böyle sinirliyim yani, gerçekten sinirliyim. Böyle ağlayacak gibi. Yani diyorum, böyle bir şey olabilir mi? Tamam ben de biliyorum hani hata hatadır ama tek bir hatadan bırakmak da ayrı bir şey. Tamam bunu da biliyorsun. Tek bir hatayla da bırakılabilir ama bu öyle mükemmel trafik güvenliğini hiçe sayan bir şey değildi. Çünkü çevremde araç yoktu. Ya sarı çizginin üzerinden 2 saniye geçtim diye sınavdan bırakılır mı insan ya? Bazıları şimdi ahkam falan kesiyor. Görüyor. Yani hemen her şeyle seni boklamaya çalışıyorlar. Böyle bir kitle var. Sosyal medyada bu çok daha fazla. 20 sene önce bu kitle yoktu. Televizyondaki kişiye bunu diyemiyorlardı ama sana diyebiliyorlar. Çünkü seni hep başarısız görmek istiyorlar, küçümsemek istiyorlar, ezmek istiyorlar. Bakın ben en başından beri bu ülkeye geldiğimde Lieferando yaptım. Ben size en zayıf yönlerimi de gösterdim. Ben o kendimi hep mükemmel yaşayan, yani hiçbir şey umurunda olmayan, mükemmel paralar saçan bir insan olarak adlandırmadım. Ben Türkiye'deki kariyerimi bıraktım, buraya Lieferando işi yaparak hayatımı sürdürdüm. Ve bu 2 seneden fazla sürdü. Dolayısıyla ben burada ehliyetle ilgili güçsüz durumda, zayıf yanlarımda anlattım. Niye anlatıyorum? Siz yapmayın diye. Gelenler yapmasın, gelecek olanlar farkında olsun diye. Ya da hata yapabilirsin. Ben hatayı size yapmayın değil mi? Zaten o sizin kendi sürüş experience'ınız, <laughs> deneyiminizle alakalı bir şey. Ama siz en azından sürüş situasyonunda böyle insanlar, böyle kötü art niyetli insanlara denk gelebileceğinizi de görün. Sosyal medyada beni çok uzaklardan takip edip de bir şekilde yaranamadığım insanlar da var. Yaranmaya da çalışmıyorum. Umurumda değiller hiçbiri. Ama gerçekten hani her şekilde seni kötülemeye çalışan bir güruh var. Dolayısıyla böyle olunca da sen zaten şeyi fark ediyorsun. Bu soru iyi niyetli mi sorulmuş, kötü niyetli mi? Çünkü gerçekten iyi niyetle bana mesaj atan ya da işte yorumlara yazan abi ehliyetin ne yaptın diyen insanlar var. Onların mesajı okuyunca anlıyorum. Yani bunu bu yüzden sakın yanlış anlamayın. Daha önce geçmişte bunu sormuşsanız bu sizi kapsamıyor. İyi niyetle soranlar için söylüyorum. Kötü niyetleri kapsıyor tabii ki. Çünkü onların ne malum oldukları belli. Kendileri hiçbir şeyde başarılı değiller. Sanki hayata hep her zaman hep en önden başlamış gibi davranıyorlar. Hiç alakaları yok.
Bu insanlar yani şimdi şerefsiz falan gibi laflar da etmek istemiyorum. Ama gerçekten yani bilmiyorum ya, karaktersizler. Gerçekten karaktersizler. Yani insanın mutsuzluğuyla, yaşadığı kötü şeylerle dalga geçilmez. İnsana destek olur. Destek olmuyorsan da köstek olma. Kimse destek olmak zorunda değil. Bu benim hayatım. Burada yaşamayı ben tercih ettim. Burada araba almayı ya da burada ehliyet almayı ben tercih ettim. Benim annem babam bile bu konuda bana tek bir tavsiyede bulunmadılar hiçbir şeyde. Yap ya da yapma diye. Dolayısıyla kimseyi bu noktada niye bunu yapıyorsun ya da niye yapmıyorsun diye suçlamayacağım. Bu arada bataklığa gelmişiz ya. Yürüyoruz ama şu an bataklık kısmına geldik. Bu tarafa gidelim. Neyse, ehliyet sürecimde ne kadar para harcadım ondan da bahsedeyim size. Şimdi merak edenler olacaktır. Evet arkadaşlar, ben bu ülkede tahminimce tam net de hesaplamadım ama şu an rakam aklımda kaldığı kadarıyla 5000 Euro'dan fazla ehliyete para harcadım. Ne Türk lirasına çevirin, ne kafanızı yorun, ne de Almanya'da olanlar 5000 Euro'nun gerçek alım gücüyle ilgili olan değerini hesaplamaya çalışın. Çünkü 5000 Euro gerçekten mükemmel bir para. Hatta size şöyle söyleyeyim, gidip ikinci el herhangi bir arabayı 5000 Euro'ya alabilirim. Fark etmiyor. 5000 Euro'ya bir araba alabilirsiniz bu ülkede. Yani bir araba parasıyla tabiri caizse ehliyet aldım. Dünyanın en pahalı ehliyetlerinden biri olabilir. Bazen böyle dalga geçiyorum. Türkiye'deyken <laughs> abim şey söylemişti, onu kıymetli mi kullan? Bir şey demişti böyle. Dedim evet, yani dünyanın en pahalı ehliyetlerinden biri herhalde. Muhtemelen daha farklı ülkelerde çok daha pahalıya da mal oluyor olabilir ama Alman bürokrasisinde ve hantallığında bu kadar oluyor. Dediğim gibi sürece ben 2020'nin son ayında başladım ve uzun süre sürüş kursu tarafından zaten dersler verilmedi. Böyle hep, bu arada hep öteleniyor öyle. Hani önceki videolarda bunları anlattım ama ilk kez izleyenler de vardır diye anlatmış olayım. Şimdi sürüş dersi falan öyle kaydolur olmaz size verilmiyor. Ondan bahsedeyim. Sanki öyleymiş gibi ama hiç alakası yok. Almanya'da her şey yavaş. Devlet daireleri falan yavaş, onu biliyoruz. Ama sanki sürücü kursları da devlet dairesi gibi çalışıyor. Niye bilmiyorum. Çok enteresanlar. Zaten herhangi bir kursa yazılmaya çalıştığınızda, mesela ben o zaman kaydolmaya çalıştığımda 6-7 tane falan kurs buldum böyle. Semt olarak güvendiğim yerlerde falan böyle devamlı yolunda düştüğü yerler. Hepsinin bana verdiği yanıt şuydu. Maalesef doluyuz. Mart'tan Nisan'dan önce boş yerimiz yok. Bakın Kasım Aralık'ta kaydolmaya çalışıyorum. Kasım'da falan arıyorum yani telefonla. Yok diyor. Alamam seni diyor. Ya Türk olana da gidiyorsun, Alman olanı da arıyorsun. Telefonda Almanca anlatıyor. Diyorsun ki yani bir an önce kaydolayım falan. Yok. Asla yok. Yani Mart'tan Nisan'dan önce seni hanesine <laughs> alan bir kurs yok. Bir kere süreç öyle başlıyor. İşte zor bela bir tane bulduk dediğim gibi. Aralık'ta kaydolduk. Onların sana dersler vermesi ki ilk başta zaten teori sınavını yapman gerekiyor. Teori sınavına seni kaydetmeleri de bu arada onlar kaydetmek zorunda. Sen bunları tek tek Trafik İl Müdürlüğü sitesine falan kaydolamıyorsun. Yetki her şeyle sürücü kurslarında. Onların sana sınav ataması da süreden tam emin değilim ama ilkbahar olduğunu hatırlıyorum. Nisan diyelim. Yani gördüğünüz üzere Aralık'la Nisan arasındaki mükemmel zaman farkı sadece sizin teori sınavına kaydolma aşamanız. Kafadan 4 ay gitti. Sonra bu teori sınavı geçtikten sonra size bir sürüş programı ayarlanıyor. Genellikle bunda size bir tane hoca atıyorlar. Hocayla telefonda konuşuyorsunuz. İşte ne zaman derslere başlayabiliriz, haftada kaç gün alırım, nasıl alırım falan gibisinden. Öyle bir durumda da şu oluyor.
Bu arada teyze bayağı durdu böyle. Ne oluyor acaba da? Evet. Araç, bisikleti falan bekliyormuş. Sürüş dersi aşaması da daha da komik. Çünkü sürüş hocası hep yoğun. Doğru düzgün istenilen zamanda ders atamıyor çoğunlukla. Gerçekten ciddi anlamda yoğun. Ya yoğunlardır, hani ona da itirazım yok. Olabilir. Ama birazcık da böyle bazıları da şey yapıyor. Böyle seni öteledikçe öteliyor. Niye öteliyor biliyor musunuz? Sürekli zaman baskısı olsun, her şey en sona kalsın ki hani yumurta göte dayanır ya. Sen de onu hisset istiyorlar. Çünkü senin bir yıl süren var. Bir yıl içerisinde bir şekilde ehliyeti alman lazım. Almadığın zaman dosya yanıyor. Bütün o trafiğe yatırmış olduğun açılış bedeli, işte dosya parası, sürüş kursuna yatırdığın kayıt parası hepsi boşa gidiyor. Hepsi. Ya zaten benim 5000 euro olmasının sebebi de bu. Yani bir tane dosya yaktım. Bir tane dosyayı yaktım, artık lanet olsun dedim, bıraktım. İşte aradan 2 seneden fazla bir süre sonra yeniden girdim sınava. Bu kısım böyle. Sürüş dersleri falan bir şekilde verildi. Tam süreden emin değilim. Yine YouTube'da videosu var. Belki ona bakarak siz de tarihini hesaplamaya çalışabilirsiniz ama ben aklımda kaldığı kadarıyla anlatmaya çalışıyorum. İlk sınavıma herhalde ya yazın girdim ya da Eylül'de mi girmiştim? Öyle bir şeydi. Eylül, Ekim de olabilir. Tam emin değilim. Yani düşünsenize, Aralık'ta kaydolmuşum. Eylül'den Ekim'den bahsediyorum size. O zamana kadar sınava girmemişsin. O zamana kadar. Şimdi bazıları da mesela geçen yine bununla ilgili bir yorum geldi. Hemen şey diyor böyle. Ben 3 ayda aldım ehliyeti. Başarılı olan alır falan diye bir yorum yapmış küstah küstah. Ulan arkadaş, sen ya birincisi yalan söylüyorsun ya da ikincisi çok ufak bir şehirdesindir. Köy gibi 2000 kişinin 1000 kişinin yaşadığı bir yerdesindir. 1000 kişilik bir yerde sana 3 ayda sınav tarihi verirler. Her şey patır patır olabilir. Bu çok normal. Bu çok normal. Çünkü 1000 kişinin yaşadığı yerde ne var ki? Almanya'da zaten toplamda 2000 tane şehir var. Bütün şehirlerde böyle 100 bin, 200 bin, işte 1 milyon, 3 milyon, 5 milyon şehirler değil ki. En büyük şehir Berlin, onun nüfusu bile ortada 3,5 milyon. Sen ne konuşuyorsun şimdi? Ya birazcık da hani böyle şey, insanları boklamak. Evet, sen bunu deneyimlemiş olabilirsin. Sana şey demiyorum. Kesinlikle almamışsındır demiyorum. Böyle almış olan insanlar olabilir. Ama Hamburg'da değil. Aradaki fark o. Çünkü ben bu kadar talihsizlik yaşadım. 4-5 sınavda aldım diyorum ya size. Benim Hamburg'daki tek seferde ehliyet almış arkadaşlarım bile, bakın tek seferde ehliyet almış arkadaşlarım bile ehliyetlerini 8 ayda alabildiler. 8 aydan bahsediyorum tek bir sınavla. Eğer ki sınavda kalmış olsalardı bu süre 12-13 ayı bulurdu. Anlatabildim mi size? Yani 8 ayda tek seferde alınıyor. Hamburg'da 3 arkadaşım benden sonra süreci başladılar ve ehliyetlerini ortalama hepsi de 8 ayda aldılar tek seferde. Ki onlar da daha normal bana göre durumları. Çünkü Türkiye'de 15 yıl, 16 yıl araba kullanan insanlardan bahsediyorum. Ben dediğim gibi ehliyetim vardı ama aktif araba kullanmıyordum bir. Bir de belki de arka arkaya kalınca hep Öyle diyorum kendime. Bir şey böyle arka arkaya kalınca ve bir yıllık o zaman baskısıyla daha da strese biniyor. O yüzden ilk seferde almak çok çok rahat. Ama ilk seferde almayınca işler biraz artık zora dönüyor. Ensende hissediyorsun o baskıyı. İkiyi de almayınca çok kötü. Üçe kalınca gerçekten çok kötü. Ya bunlar benim kendi deneyimlerim. Dediğim gibi başarı, başarısızlık tabii ki de herkesin başına gelebilir şeyler. Kiminiz sağlıkta bir şey yaşarsınız. Allah korusun çok ciddi bir hastalığınız vardır. Ama diğer her şeyde paranız vardır. Her şey tıkırında gidiyordur. Eğitiminiz başarılıdır, dersleriniz başarılıdır. Ehliyeti kolay halletmişsinizdir. Yani kimisi buralarda yaşar, kimisi de başka tarafta yaşar. Yani Allah tabii ki kimseye öyle büyük şeyler yaşatmasın ama yani olabilir, hayat bu. Belki onu da yaşayacağız, onu da bilemeyiz. Yani garantisi var mı? Ya ben sizinle samimi bir şekilde her şeyi paylaştım. Şu anda da onu yapıyorum yani. Ekstra bir şey anlatmadım. Şimdi de işte araba sürecine girerken bu detayı da anlatmadan bu kısmı bitirmek istemedim. Çünkü sonuçta araba alma sürecinde de ehliyet önemli bir adımdı ve ben de 2,5 yıl kadar sessiz kaldım. Peki bu son sınava nasıl girdim ondan da bahsedeyim size. Bir tane bir arkadaşım var, Başak, sağ olsun, izliyorsa selamlar ona. Gerçekten o çok beni son zamanlarda ikna etmeye çalıştı. Çok böyle aradı sürekli, bak yap et, bırakma, sakın bırakma dedi. Bu arada bizim sonuçta Türkiye'de ehliyetimiz var diye ben Almanya dışındaki bütün ülkelerde araba kiralayıp araba kullandım. <laughs> Yani şey yok. Hiç araba sürmüyorum değil. Yani hala sürüş deneyimim var. Dağlarda, adalarda, yollarda, her yerde kullandım. Şehirler arası, ülkeler arası birçok yerde kullandım araba. Yani tamamıyla uzaylı değilim bu konuda. Tamamıyla <laughs> Fransız değilim. Ama Başak gerçekten ikna etmek için çok çabaladı ve dedi ki bence gir. Bir tane benim ders aldığım sürüş hocası var. Sen de git onunla konuş. O sana yardımcı olur. Neyse, Başak'ın önerisiyle farklı bir kursa gittim. Yusuf Hoca vardı. Yusuf Hoca gerçekten, gerçekten sabırlı, sakin dinleyen, yani kendi halinde işini doğru yapan, sizin de canınızı sıkmayan, size zorluk çıkartmayan bir abimiz. Halen de zaman zaman görüşürüm. Ve bu bir şey de değil. Yani şöyle de algılamayın. Yani bir reklam ya da işte tanıtım falan öyle bir şey değil. Bireysel olarak isteyenler olursa kontağını iletirim. O ayrı bir konu ama Yusuf Hoca'nın da bu videoyu çektiğimden haberi yok. Bu sadece benim en azından bir iki başarısız, berbat hoca girişimden sonra doğru insanı bulduğum için kendi adıma gördüğüm bu olumlu deneyimi sizlere anlatma çabası. Yani bu başka bir şey değil. Yani Yusuf Hoca ile işte başladık. 4 ders, belki 4-5 ders, galiba 4 ders aldıktan sonra tek seferde, uzun zaman sonra tekrardan sınav işine girişince tek seferde ehliyeti almış oldum. Yani süreç de hızlı oldu, öyle patır patır. Tam emin değilim ama 2 ay içerisinde mi ya? Yani çok süreden de şimdi bakacağım buna da ama çok hızlı aldım. Yani öyle aylar aylar sürmedi. Onu söyleyeyim size. Maddi olarak da zor olmadı. Hatta ilk dersi Yusuf Hoca beni görünce şey dedi. Ya sen nasıl ehliyet almadın şu sürüşte <laughs> dedi.
Çünkü hatasız sürüyorum. Yani 30'luk yolda 30'luk gidiyorsun işte. Orada dikkat etmen gereken yaya, okul, yavaşlama durumları ya da işte girmemen gereken sokaklara girmemek, diğer taraf hak vermek, yol vermek falan. Yani hiçbir konuda tökezlemiyorum. Hiçbir aşamada tökezlemiyorum. Şeye şaşırdı. Nasıl almadın ya dedi sen. Şu anda almış olman lazım dedi bu duruma göre. Dedi dert etme. Birkaç derste hallederiz. Alırsın dedi. Tek seferde alırsın dedi. Tek seferde aldım. Sıfır hatayla aldım. Hiçbir problem yaşamadan aldım. Ama demek ki önceki hocalarımda da bana destek olunsaymış, en azından sabırla, sükunetle, iyi bir iletişimle, en basit haliyle süreci yönetselermiş, muhtemelen önceki zamanlarda da alırdım. Bu benim ehliyet sürecimdi. Sizlerle paylaştım. Araba aşamasında gerçekten önemli adımlardan biriydi. Bu arada ehliyeti alalı bayağı oluyor. Onu da söyleyeyim size. Süreç böyleydi. Bunu da sizlerle paylaşma konusunda niyetim vardı ama işte bir süre daha aldıktan sonra bile içimde burukluk vardı. Çünkü istediğim zaman da olmadı. Bu iş çok daha önceden çözülmeliydi. Çok çabaladım ve o zamanlar da hak ettiğimi düşünüyorum. Gerçekten o zamanlarda hak ettiğimi düşünüyorum. Tabii birkaç hata yapıp da sınavın daha erken bittiği zamanları saymıyorum ama iki kere yakın olduğum anlar vardı. Birini zaten sizlerle paylaştım ve alabilirdim. Gerçekten hakkımın yendiğini düşünüyorum. Lütfen sizler bu konuda dikkatli olun. Bol sabır diliyorum başlayanlara, başlayacaklara. Temkinli olun, gözünüz korkmasın yine de. Benim deneyimlerim bana ait sonuçta. Sizler belki ilk seferde daha başarılı olacaksınız. Bu arada benim deneyimlerim derken Hamburg'da olay şu şekilde. Bununla ilgili bir liste yayınlanmıştı. Resmi bir kaynaktan gelen bir listeydi. Ben bunu da o zamanlar eski videolarımda paylaşmış olabilirim ehliyetle ilgili olan. Almanya'da tek seferde ehliyet alma oranının en düşük olduğu eyalet Hamburg eyaleti. Yani hatta ben Münih'te yaşarken keşke alsaymışım diyorum. Orası Bayern eyaleti. O zaman öyle niyetim yoktu. Hiç girişmedim o işlere. Ama Hamburg gerçekten çok zor. Şehir çok büyük ve sürekli yolda işte yol bakım çalışması var, şu var. Kamyon çok fazla, çok fazla insanlar araç sahibi. Ya dolayısıyla burada gerçekten ehliyet almak zor. Araba sürmek de bence zor. Almanya geneline göre konuşuyorum.
Parkta yürüyüş yaparken sizlerle sohbet etmek bana çok iyi geldi. İçimi dökme fırsatı buldum. Ehliyetle ilgili tüm süreçleri sizlerle olabildiğince en başından sonuna kadar şeffaflığıyla anlattım. Tabii ki önceki ehliyet videolarımda da sürecin diğer parçalarına dair detaylar da bulabilirsiniz. Bununla alakalı farklı sorularınız varsa lütfen aşağı yorumlara bırakın. Ben de elimden geldiğince onlara yanıt vermeye çalışacağım. İlk kez de izlediyseniz kanalıma abone olarak takip edebilirsiniz. Instagram'da da yine süreçlerle ilgili paylaşımlarım devam edecek. Bu arada arabayla ilgili de sürecin artık neredeyse sonuna geldik. Bir şeyler daha da belirginleşti. Son kesinleşen şeyleri de yakında paylaşacağım videolarda bulacaksınız. Bugüne kadarki desteğiniz için teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.